Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, 23 Haziran 2024 Adana. Şu an bal akımı bizim burada. Yani bal akımının sonları sayılır. Aktif olarak bir hafta daha var yok gibi. Yeterince çalıştı arılar. Genel anlamda zayıf. Sıcakların etkisi bayağı bir bal akımını zayıflattı. Burada bir katlı kovanım, katını aldım. Katı burada. Katını yukarı koydum. Katını kontrol ettim. Video çekmemiştim. Şimdi alt katını açtım. Ben bunu öğleden önce açmıştım aslında. Katını kontrol etmiştim. Ana arısını boyamıştım. Sonra ana arıyı bıraktım. Sonra kontrol ettiğimde ana arıyı bulamadım. Sonra dedim kapatayım, diğer kovanlarıma bakayım. Şimdi arı sakinledi hem. Şimdi hem kontrol edeceğim, siz de görün. Kuluçkası, yani katlı kovanın kuluçkası. 9'da 10'da bir tane kasnak vardı bu şekilde. Kasnağı bir türlü kabarttıramadık. Şimdi hep beraber kuluçkaya bakacağız. Siz kuluçkayı göreceksiniz. Ben de anarıyı görmeye çalışacağım. Size de göstereceğim. Evet, bu duvar çıtası. Üstü yarım sırlı. Altı ballı. Arkası da aynı. Güzel. Anarıyı boyadığım için <clears throat> biraz da anarı boyamada acemiyiz. Yani bu yıl boyamaya başladım ana arıları. Ana arıyı boyamazsak bulmakta güçlük çekiyoruz. Boyalı olursa en azından daha çabuk buluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapalı yavrusu, paket, üstü kemer, gayet güzel. Şurada bir yön tarifi yapan arımız var, dans ediyor. Evet, burada ana arı yok. Ya, öğleden önceydi. Muhtemelen ana arı içindedir. Çünkü arılar sakin. Yoksa 2 saat sonra ananın olmadığını anlayıp arılar biraz vızırdamaya başlardı. Evet. 7. çıtası. Evet, 7. çıtada yavru sökülmüş. Yerine bal çekmişler. Üstünü sırlamışlar. Evet, ayçiçeğinde sır böyle oluyor arkadaşlar. Sarı oluyor. Bizim burada Ana bal akımımız ayçiçeği. Evet, yavru çıkan yerlere bal çekmişler. Güzel çalışan bir kovanım. Maşallah diyelim. Burada da ana arı yok. Şu şekilde. Arı da gayet güzel. Nektar akımı olduğu için sakin de. Bir de şimdi öğleden sonra saat 5.30 civarı tam nektar akımı yoğunlaşıyor. Öğlen sıcağında bal çok getirmiyorlar. 6. çıtası da. Evet, ana burada. Gördük, boyamışım güzel. Şöyle göstereyim, görüyorsunuzdur. Boyalı. Şurada. Güzel. Anayı güzel de boyamışım yani. Acemiyim ama bu karniyol. Güzel bir ana. Evet, anamız geziyor. Anayı gördüm, rahatladım. Boyadığımda kayboldu. Hiçbir şekilde göremedim. Artık çıta arasına mı saklandı? 5. çıtayı da kaldıralım. Sonra biraz da katından size birkaç çıta göstereyim. Evet, kapalı yavru burada başlıyor. Bundan sonrası zaten kapalı yavru. Bu tarafa doğru. Bir de bal akımında bu arı, yani bu kovan karniyol yavruyu azaltıyor. Bala daha çok yoğunluk veriyor. Bir çıta daha alalım mı? Yok. Kapatalım. Katıdan da biraz göstereyim size. Zaten maksadım anayı görmekte. Katını koyar. Biraz da katında bal durumuna bakarız. Ben baktım aslında da. Yani katını niye göstermiyorsun demesin arkadaşlar. Evet. Bu kasnağı sol başa koymak istiyorum. Arılar genelde sol başa stok yapıyorlar. Başta bir de böyle deneyeceğim. Zaten bal akımının sonu, yani bu haftanın bir hafta daha sürer sürmez son birkaç tarla var ayçiçeği. Ondan da bir şey gelir mi bilmiyorum. Kasnağı da buraya koyalım. Güzel. Anamızı gördük. Şimdi ızgaramızı koyalım. Ortaya böyle bir şey koyuyorum. Izgara çökmüyor dibe. Yoksa plastik olduğu için ortadan dibe çökme yapıyor. Evet, kamerayı şöyle biraz geri alalım. Arkadaşlar. Katımızı koyalım.
Katımız ağır. Bismillah. Oo, maşallah maşallah. Yani genel anlamda bal akımı zayıf ama aslında ana faktör güçlü arıyla bal akımına girebilmek. Yani güçlü arıyla bal akımına giremediğimizde ne yaparsak yapalım arılar çok fazla bal çekmiyor arkadaşlar. Sıcaktan kamerada donabilir. Evet, katımızı açalım. Propolis tuzağı kullanıyorum. Zaten havalar sıcak. Çuval koymuyorum. Kattaki yoğunluğum da güzel. Arı yoğunluğu da güzel. Şöyle duvar çıtasını çekelim. Bismillah. Maşallah. Evet. Duvar çıtasını bu şekilde sırlamayı neredeyse bitirmişler. Bu tarafta aynı şekilde. Yani bunun gibi toplamda 13 kovanla girdim bal akımına. Katlı. Bunun gibi 3 ya da 4 tane kovanım anca var. Diğerleri zayıf. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kısmetimiz neyse ondan ötesi yok. Rızkı veren Allah. Bu da duvarın yanı. Bu da güzel. Bu şekilde bakın. Gayet güzel. İşte bunların sırlamasını bekleyeceğiz. Temmuz ayının başına kadar bekleyeceğiz. Sırlanırsa sırlanan ballığını dolduran kovanlardan sağımızı yapacağız. Evet. Genel hep böyle. Aslında şu an bunlar yarısını sırladığı için sağım bile yapılabilir ama olsun, bekleyelim. Çıtaların hepsi böyle değil. Daha sırlanmamış olanları da var. Mesela bunun gibi çok az sırlanmış. Üstten arkada yarım. Allah bereketini arttırsın. Herkesin emeğini gök görüyor. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır. Çok emek veriyoruz arıcı olarak. Bu da 6. çıtası. Yeni sırlamaya başlamışlar şuradan.
Yani katta böyle arı varsa bilin ki o arı güçlüdür arkadaşlar. Ama böyle arı da çok yok. Yani burada bir tane orada var. Bir tane orada var 2. Bir tane orada var 3. Bir de bu 4. Yani 4 tane anca var. Bunlardan da zaten 3'er kilo alsak, 3'er kilo alamayız da. Çıtayı kaldırdığında çıtanın kendi ağırlığı 3 kilo geliyor da sağdıktan sonra 7-800 gram petek ve çıtaya gidiyor zaten. Yani 2 kilo 200, 2 kilo 300 gram falan kalıyor tahmini. 2 kilo olsa 10 çıta var. 20 kilo bal yapar. Bu da çok aşırı bir şey değil aslında. Yani kovanın kendi masrafını çıkarır mı bilmiyorum. Zaten bal fiyatları düşük gidiyor. Geçen sene ben Adana'da burada kendi balımı 200 liradan satmıştım. O zaman etin kilosu 230 liraydı. Şimdi etin kilosu 550 lira. Hesabı siz yapın arkadaşlar. Yani ben bu balı geçen seneye kıyasla şu an 500'den satmam gerekiyor ki 500 liradan yani işte bir şeyler olsun. Bakalım hayırlısı. Yani ucuza da vermeyeceğim bu sene zaten. Ne yapalım? Çünkü balım doğal. Allah'ın izniyle. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. Zaten son kovanımdı bu. Artık aşağıda birkaç sebze var. Onlardan bakacağım. Ondan sonra gideceğim. Bu şekilde. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlı, bol bereketli bir sezon diliyorum.